Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir Voyage 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda farklı bir araba deneyeceğiz. Biraz oynadım ben. Motorunu falan yaptım. Şöyle bir arabamız var. Güzel bir araba. Bayağı yaptığım araçlar da var zaten. Bir de ilk videoma baktım. İlk videomda kamyon sürmüşüm. O da izlenmiş bayağı. Yani kamyon videosu atacağım hemen. Bunu attıktan hemen sonra bir de kamyon videosu atmayı düşünüyorum. Kamyonla süreceğim. Onu farklı bir yolda yapacağım. Ve o yaptığım yolda da ayrı 3 tane yol çıkıyor. Bunu herkes bilmiyor. Hem onu göstereceğim. Gizli yollar var. Oradan toprak yoldan kamyonla geçiş yapacağız. Yani. Evet. Bu arabamızdan sonra işte dediğim gibi bu videodan hemen sonra atarım onu da. Geçen videonun başında da bir cızıltı olmuş. Neden bilmiyorum. Sonradan geçiyor yavaş yavaş ama. Gene var mı bilmiyorum. Hep içten sürmeyeceğim bu videoda. Dışarıdan da süreceğim. Ya içeriden ibreler şeyler hareketli bu oyunda, güzel. Bazı oyunlarda hareketsiz oluyor ibreler. Donuk. Hareketli olunca içeriden süresim geliyor. Bir dur lan. Ne araba geçiyor ya. Vallahi sollayamadım. Kamyon videosunu cidden bayağı beğenmişsiniz galiba. Bir de kamyon cidden oyunu yükleyen varsa eğer, yani bayağı güzel. Kamyonu sürmesi çok güzel. Diğer araçlara göre. Kamyonun bir de mesela devrilme riski çok az. Zaten fazla hızlanamıyor kamyon. Bir de dışarıdan sürdüğünüzde tekerleklerin nasıl hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Yani mesela rahat oluyor.
Tabi sollama gibi bir olay yapamıyorsunuz fazla. Ya da kamyona galiba hiçbir şey yapılmıyor. Hatırladığım kadarıyla. Hem kamyon süreceğim hem de gizli yolları göstermiş olacağım. Dediğim gibi. Yani gizli yol dediğimde yani 3 yol açılıyor ama üçü de aynı yol aslında. Sonradan fark etmiştim ben. Üçü de aynı yol, yani bir tanesi toprak yoldan çıkıyor. Bir tanesi normal yoldan ama yani böyle asfalttan çıkan yol gene toprak, yani anlatamadım bir türlü. Asfalttan gittiğinizde karşınıza toprak yolda çıkıyor gene. Yani kısaca toprak yol daha kısa geliyor tabi. Tabi yolu uzattığınızda da daha eğlenceli oluyor. Hoppa. Hoba. Sollayamadım ya. Hayır ya. Size hangi haritada hangi yol olduğunu falan gösteririm bir dahaki videoda. Kamyon videosunda. Yani gizli yolun. Onu herkes bilmiyor. Bir de ada gibi bir yer. Döndüğünüzde toprak yola giriyorsunuz. Yani değişik bir şey. Ben de tesadüfen gördüm. Girdim, sonra başka bir yol açıldı gizli. Yani gizli değil aslında, haritada gözüküyor da. Bence çoğu kişi oraya girmemiştir yani. Kısaca dönmüştür. Aha. Bayağı bir şeyler varmış. İyi, güzel.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki videoyu hemen şimdi çekeceğim. Bunu da atacağım. Bunun arkasından hemen onu atacağım. Dediğim gibi bir dahaki videoda gizli yolları gösteririm. Kamyonla giderek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle Voyage 4 videosu isterseniz ya da mesela oyunla ilgili bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanala da abone olmayı unutmayın.